Evet, örnek soru. Soruyu en fazla bu kadar açabiliyorum. Üzerine gölge düşmüş. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. TYT deneme sınavındaki soruları çözüyorum yine. Tüm polisakkarit çeşitlerinde yapısında glikoz bulundurma. 2. Dehidrasyon sentezleri oluşma. 3. Kapalı formüllerine. Ben bu çok karanlık ya. Ben zaten yazdım. Şu da şimdi gösteririm. TYT deneme sorusu tüm polisakkarit çeşitlerinde yapısında bir glikoz bulundurma diyor. Hangileri ortaktır? Şimdi glikozit bulundurmaya bakalım. Glikoz bulundurma. Glikoz tüm polisakkaritler nişasta, soruyu da göstereyim o zaman size. Nişasta binlerce glikozun bağlanmasıyla oluşmuştur. Sonra kas ve karaciğerimizde bulunan glikozit, glikojenler yine polisakkarittir. Kitin polisakkarittir. Bir de bitki hücre çeperinde bulunan selüloz polisakkarittir. Şimdi glikoz kitinde yok. Hayvanların hani şu kabukları var ya, karınca, hamam böceği falan işte böceklerin o kabuklarında kitin var. Kitinin yapısında glikoz yok. Glikozun türevi olan N-asetil glikozamin vardır. Bakın şekli bu şekildedir. Kitin monosakkarit mi? Tabii ki değil. Yapısal olarak kitin işte beta vesairelerden monosakkaritlere dayalı ünitelerden oluşan doğrusal bir polisakkarittir. Polisakkarittir ama kitindeki tam olarak glikoz değildir. N glikozamin ya. C8 mesela karbonhidratların genel formülü nedir? CH2ON'dir. Mesela 6 karbonlu glikoz C6H12 olur. Bak bunda 8H3, yani bu glikoz değil. Yapı taşı glikoz değil, monosakkaritlerden değil ama yine de polisakkarit kabul edilir. Polisakkarittir yani kitin. Ama tabii değişmiş hali glikoz olarak bulunmaz. N glikozamin olduğu için bu glikoz değildir. O yüzden bir yanlış. İkincisi dehidrasyon sentezi ile oluşması. Bütün ortak noktası büyük moleküller oluşurken anabolizma denir. Dehidrasyon sentezi oluşur. Doğru cevap yalnız 2 olmalı. Ama bu deneme sınavında <coughs> 1-2 denmiş. Çünkü kitaplarda polisakkaritlerde kitin yapı taşları monosakkarittir diyoruz. Bakın şimdi açıklayacağım. Ben yine şuradan devam edeyim. Evet, yalnız bir yanlış olmuş oldu. Yani iki dehidrasyon sentezi oluşması ortaktır. Kapalı formülleri aynı olma. Kapalı formülleri CH2ON'dir monosakkaritlerin formülleri. Polisakkarit için böyle bir şey yok. Glikoz ve glikozlardan oluşan nişasta, selüloz ve glikojen de hepsi binlerce glikozdan oluştuğu için onlar da kapalı formülleri yine tabii glikoz sayılarına göre değişiyor. Kapalı formülleri asla aynı olmaz.
Hücre içerisinde enzim katalizörlüğünde sentezlenmeleri. Bu da hepsinde ortaktır diyor. Hepsinde ortak değildir. Zaten bakın kitin durumunda farklılık var. O yüzden cevap yalnız 2'dir. Video beğenmeyi unutmayalım.